Bilindiği üzere Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkan değişimi, birçok soruyu da beraberinde getirdi. Acaba CHP sağ kayar mı? Milliyetçilerin, muhafazakarların oyunu nasıl alacak gibi sorular birbirini kovalarken, yeni genel başkan CHP'nin ortanın solunda tanımlanması gerektiği görüşünü açıklamıştı. 7. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu, 13 yıllık görev sürecinde partiyi olabildiğince sağ çekmeye çalıştı. Bunlara birer örnek verecek olursak, helalleşme ve CHP'nin ayağında adeta bir pranga gibi duran kuşkusuz başörtüsü meselesindeki olumsuz algıların kırılmaya çalışılması listenin en başlarında yer alan maddeler olarak karşımızda durmakta. CHP bu bagajından 31 Mart seçimlerinde kurtulmuş gibi görünse de, merkezi yönetimi almak için bu bagajın hala boşalmadığı görünüyor. Hal böyle iken 2023 seçimlerinde suistimal edilen bu konuların yine ısıtılıp ısıtılıp servis edileceği aşikar. Sol cenahta kurulan, sol görüşleri benimseyen, emeği ve üretimi, üretimle beraber yerli sermayeyi savunan Cumhuriyet Halk Partisi ne kadar direksiyonu sağ kırabilir? Hadi kırdı diyelim, direksiyonu kırdığı sağ mahalleden, otobüsüne ne kadar sağcı yolcu toplayabilir? Bunların her biri cevaplanmaya muhtaç bir soru gibi görünse de, CHP koltuğunda oturan teknik direktörün elini çok rahatlatan iki forvet bulunmakta. 2019 ve 2024 mahalli seçimlerde bu algı, bu iki forvet ile kırılmıştı. Tabii bu iki forvetin sahaya sürülmesi, 7. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu şüphesiz başarısıdır. Eğer Kılıçdaroğlu bu iki forveti bulup getirmeseydi, bugün bu aday bolluğu olmayacaktı. Aday bolluğuna kamuoyu endişeyle yaklaşırken, aslında bu çok abartılıyor. Çünkü elinizde iki aday var, ikisinin de bariz gücü, oy potansiyeli varken, aday o mu olacak, aday bu mu olacak, tartışmaları bitmek tükenmek bilmeyen bir hal almış durumda. Cumhuriyet Halk Partisi direksiyonu ne kadar sağ kırabilir, sorusunu sormuştuk az önce. Cevabı bu tabanla çok zor, ki naçizane bu benim de isteyeceğim bir sapma olmaz. Peki ne yapmalı? Sağ seçmen, sağ adayla çağrılmaz. Halk bunu yemez, eğer olsa, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın 9. Genel Sekreteri Ekmeleddin İhsanoğlu'nu bu halk rekor oyla seçer ve ölene kadar indirmezdi. Peki ne yapmalı? Aslında önce ne yapılacağından çok, ne yapılmayacağı konuşulmalı. Anket sonuçlarını açıklayan Asal Araştırma'nın anketine göre, birinci parti ne Adalet ve Kalkınma Partisi ne de CHP. Sanki kararsızlar bir parti kurmuş da, hepsini geride bırakmış gibi, sütunu en uzun olan parti kararsızlar.
Neden peki? Gayet açık, halk diyor ki kardeşim bana ne sizin aday kavganızdan, seçiminizden. Ben sofraya et koyamıyorum, hadi iktidar dinlemiyor da, ey muhalefet. Sen denetleme mekanizması değil misin? Sen de düşmüşsün bir aday peşine, aday da aday, aday da aday. Peki soframa eti balığı kim koyar? Beni duymayanı ben de sandıkta görmem, mantığıyla silahını kuşanıp mevzide düşman askeri bekler gibi, sandığın gelmesini bekliyor halk. Halk, adayın ve partinin, onun sorunlarını görmeyip, kendi siyasi kariyer derdine düşüldüğünü sezdiği zaman sandığa gideceği varsa da gitmez. O yüzden önce halk lehine propaganda tohumları ekeceksiniz ki, mahsulünüz iktidar olsun. Özetle CHP iktidarı istiyorsa ve bunu sağ kültürden gelen iki isimden birisiyle yapacaksa, solun mücadeleci azmiyle yapmak zorunda. Mansur Yavaş gibi ülkücü gelenekten gelen birisini, bugün partideki en gözde başkanlarından biri haline getirmiş bir parti, yukarıda söylediklerimi haydi haydi yapabilir.